Bir zamanlar yemyeşil ormanların arasında her şeyi merak eden üç minik dost yaşarmış. Minik Alp, cesur Zuzu ve zeki kedi Mırmır. Onlar kendilerine doğa dedektifleri derlermiş. Çünkü doğayı çok sever, onu korumak için maceradan maceraya atılırlarmış.
Buraya bakın. Bu ağacın altında kocaman yeşil bir kutu var ama üstünde bir sürü garip işaret var.
Bu bir geri dönüşüm kutusu. Ama neden ormanda?
Biri buraya bilerek koymuş olabilir. Belki de yardım bekliyordur.
Dedektifler kutunun etrafında dönüp dolaşmış. İçinde neler olduğunu görmek için kapağını yavaşça açmışlar.
Hadi bunları ayıralım. Plastik, kağıt ve cam farklı yerlere konmalı.
Eğer her şeyi doğru ayırırsak çöpler değil, yeni şeyler olur.
Yani bu şişe belki de bir gün bir oyuncak olur.
Dedektifler işe koyulmuş. Her atığı dikkatlice seçip ayırmışlar. Minik elleriyle doğayı korumanın büyük adımını atmışlar.
Tam o sırada ormanın derinliklerinden gelen bir rüzgar yaprakları dans ettirmiş ve ağaçlar fısıldamış.
Teşekkür ederiz doğa dedektifleri. Siz bizim kahramanımızsınız.
Duydunuz mu? Ağaçlar bizimle konuştu.
Demek ki doğa gerçekten bizi fark ediyor.
Ve biz ne kadar iyi davranırsak o da bize o kadar güzel geri döner.
Doğa dedektifleri o günden sonra her çöpü geri dönüştürmeye, ormanı temiz tutmaya devam etmişler. Peki ya sen? Sen de doğayı korumak için neler yapabilirsin?
Çöplerimizi geri dönüştürelim. Dünyamız tertemiz kalsın.